Biz henüz kaleye giremedik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Milli bayramımız, ortak bayramımız.
Hay hay.
Çünkü bu topraklarda Mehmetçik'le Mücahit hep birlikte can verdik, kan verdik. Bu toprakları vatan yaptık. Bu vatan üzerinde de milli devletimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Biz bu devletten vazgeçmeyiz. Türkiye'nin etkin ve fiili garantisinden de asla vazgeçmeyiz. Çünkü Türk ordusu bizim en büyük güvencemizdir. Türk ordusu bizim bedenimizdeki candır. Türkiye, Türk milleti bizim damarlarımızdaki kandır. Dolayısıyla damarlardaki kan bittiği anda insan ölüyor veya bedenindeki can çıkınca insan ölüyor. Dolayısıyla doksan altı yıllık bir hasretten sonra tekrar milletimize, ana vatanımıza kavuştuk. Allah bizi bir daha ayırmasın.
Amin. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'un ve tüm milletvekillerimizin selamlarını iletmek isterim. Bu anlamlı yıl dönümde Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin sevincini, mutluluğunu gönülden paylaşıyor. Bu vesileyle geçmiş Kurban Bayramımızı kutluyorum.
Sağ olun.
Malumunuz olduğu üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk Türk'ü kardeşlerimizin gönlümüzdeki yeri çok özeldir. Sizleri kendimizden ayrı tutmuyor, hakkınızı, hukukunuzu her alanda koruma kararlılığımızı şüpheye yer bırakmayacak şekilde sürdürüyoruz. Milli davamız Kıbrıs meselesini yakından takip eden Yüce Meclisimiz, Türk Kıbrıs Türk halkının iradesinin tüm dünyada duyurulması için yoğun çaba sarf etmektedir.
Dönemlerde yemini var burada. Bir de Kıbrıs Türk Mücahitlerinin milli marşı durumunda mücahitler.